Merhaba. Anevrizmalar genel anlamda damar genişlemesi olarak tarif edebileceğimiz hastalıklardır. Atar damarlarımızın çapı eğer normal çaplarının %50'sinden fazlaya ulaşırsa o damarda anevrizmadan bahsedebiliriz. Vücudun çeşitli yerlerinde anevrizmalar görülebilmektedir. Bizim için en önemli anevrizmalar karın bölgesinde ve göğüs içerisinde yer alan aort damarının genişlemeleridir. Özellikle karın içerisindeki aort damarının genişlemesi oldukça önemli ve sık gördüğümüz bir hastalıktır. Öte yandan anevrizmalar genelde sinsi hastalıklardır. Sıklıkla belirti vermezler ama en önemli komplikasyonları anevrizmanın belirli bir çapa ulaştıktan sonra damarın yırtılması ya da patlaması sonucu ortaya çıkan iç kanama durumudur. Bu açıdan sonuçları itibariyle oldukça önemli hastalıklardır. Anevrizmaların tedavileri günümüzde anevrizmanın yerine ve boyutlarına göre değişmektedir. Son yıllardaki teknolojik gelişmeler anevrizmaları kapalı yöntemlerle ameliyatsız olarak tedavi etme şansını bize vermiştir. Bu açıdan tanıda geç kalmamak, erken tedavi, uygun tedavi anevrizmaya bağlı oluşacak komplikasyonlardan, kötü komplikasyonlardan bizleri koruyabilecektir. Bu açıdan anevrizmanız varsa mutlaka bir kalp damar cerrahisi uzmanına başvurmanızı önermekteyim. Teşekkür ediyorum.